Bakalım beğenecek misin?
Ellerinin dokunduğu şey beğenilmez mi Leyla?
Bu güzel sözleri duymak için dünyanın en meşhur aşçısı olmak isterdim.
Dünyanın en güzel kadını olman yeter yavrum.
Bu iltifatlarla beni şımartmaktan korkmuyor musun?
Yeryüzünde tek korkum var, senden uzak olmak.
Bıkacağın kadar yakın olacağım sana.
O zaman olmazsan ölürüm zaten.
Aa, böyle acı laflar etme Murat, şakası bile tatsız.
Öyleyse yaptıklarınla tatlandıralım ağızlarımızı.
Ne o, gözetliyor musun beni?
Boşa giden güzelliğine bakıyorum. Bu güzellik bir başkasında olsaydı, Murat hiçbir kadına gidemezdi.
Ayaklarına kapanmamamı istiyordum Murat'ın.
Güzellik bir erkeği yıkan en güçlü silahtır. Ama kullanmasını bilmedikten sonra... Savaş bitmedi henüz. Daha hızlı, daha hızlı silahlar bulacağım.
Bakıyorum dansözü görünce sevgili Leyla'nı çabuk unuttun.
Aksine, Leyla ile dopdolu olduğum için dört gözle seyrediyorum.
Keşke ben de Murat'ı unutturacak bir erkek bulsaydım kendime.
Bu kadın Murat'ı sana, Leyla'yı da bana döndürebilir. Bu kadını kiralayıp silah olarak kullanacağım.
<laughs> Bugün çok sarhoşsun.
Ama beynim her zamankinden korkunç işliyor. Bu kız düşmanımızın yuvasında bir atom gibi patlayacak, göreceksin. Bunu dansöze ver.
Peki, isterseniz dans bitince odasında konuşturabilirim sizi.
Hı hı. Oldu bu iş. Ben konuşurken siz giyinebilirsiniz.
Tuhaf! Hepsi soymaya çalışır erkeklerin, siz giydiriyorsunuz.
Çünkü başkasının yanında soyunmanızı istiyorum.
Başkasının mı?
Açık konuşayım. Sevdiğim kadına kavuşmam için kocasıyla aralarına bir başka kadın sokmam lazım.
O da ben mi olacağım?
Evet. Ve 10.000 lira alacaksın. Planım basit. Onu bir numarayla evine götüreceksin. Kahvesine bir hap. Uyurken seninle çekilecek birkaç tane dekolte resim. İşte hepsi bu kadar.
Hı.
Bir fahişeyi kullanmak onurlu bir hareket değil belki. Ama eğer Leyla ile arama girecek Murat'ı lekeleyecekse, bu şerefsizliğe değer. Leyla gururlu bir kızdır. Murat'ın aşkından ölecek kadar sevebilir onu. Ama yapacağı en ufak bir ihanete katlanamaz. Murat benim saadetime nasıl bir kara bulut gibi çöktüyse, ben de onun mutluluğuna bir yıldırım gibi ineceğim.
Neden oradasın Leyla? Bir tuhaflığın var yavrum, üzgün müsün?
Havadan belki. Şimşekten korkarım. Çocukluğumdan beri gök gürledi mi fena bir şeyler olacakmış gibi gelir bana.
Korkma yavrum, yarın güzel bir gün olacak. Bak, Tanrı güneşlerin en neşelisini verdi sana. Akşam boşuna ürktün, boş yere üzdün kendini.
Biraz da sana sarılmak için bahaneydi.
Öyleyse Tanrım, her gece şimşekleri yağdır üstümüze. Yağdır ki sevgilime sarılı kalayım hep. Plak şirketiyle anlaşmayı imzalarsam, akşam zengin bir adam olarak döneceğim eve.
Bana yalnız sen lazımsın Murat. Sen dön de nasıl istersen dön.
Bildiğim tek şey, senden ayrı geçen her günün gecesi, eve sana çok da aşık olarak dönmem.
Hayırlı işler.
Alo, benim. Evet, modeliniz fotoğraf çekimine hazır, bekliyoruz.
İlacı verdin değil mi? Tamam, geliyorum.
Teşekkür kahvesini içince kalıp gibi devrildi.
İlacım bir öküzü bile uyutacak güçtedir. Şimdi beyefendiyi azıcık soyalım ki sevgili karıcığı aşk resimlerini görünce bir daha onu görmek istemesin. Hadi bakalım, modelliğe başlayabilirsin. Tamam, çok güzel.
Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi nasıl, beğendin mi?
Hı hı.
Çok güzel.
Murat Bey benim bildiğim dakik insandır.
Ama randevu saati geçeli 2 saat oldu.
Bir aksilik çıksa gerek. Evine telefon edeyim. Eğer anlaşmadan caydıysa yandık. Bütün programımızı onun bestelerine güvenerek düzenlemiştik. Alo? Murat Bey'in evi mi efendim?
Evet. Buyurun, ben eşiyim.
Ben Deniz Sel Plak Şirketi'nden Kamil. Bir mukavele için kendisiyle randevumuz vardı da.
Bir saati geçti çıkalı evden, size gelecekti. Çıkarken öyle söylemişti. Sakın bir kaza filan olmasın.
Meraklanmayın hanımefendi. Herhalde bir yere takılmıştır. Rahatsız ettim efendim. İyi günler.
Neredeyse gelir kendine. İlacın hükmü 2 saat. Bir yalan uydur. Birden bayıldığını söyle.
Sen merak etme.
Alo, buyurun.
Ben Kamil. Murat Bey herhalde unuttular randevuyu. Gelince lütfen hatırlatırsanız memnun olurum.
Murat! Çok korktum gecikince.
Gecikmeyi nereden çıkardın? Şirkette mukavele işi uzun sürdü. Bunda ne var meraklanacak?
Mukavele mi?
Unuttun mu plak şirketiyle anlaşmamı? Çok iyi geçti. İstediğim fiyatı verdiler. Nen var Leyla? Yarım milyonluk anlaşmaya surat mı asılır? Neden somurtuyorsun bebeğim?
Hiç.
Tebrik ederim, hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Bütün şartlarınızı kabul ettiğimiz halde gene de hoşnutsuz bir haliniz var.
Dün akşam eve telefon ettiğinizi söylediniz de.
Evet.
Bense karıma dün burada mukavele imzaladığımı anlatmıştım.
Ha, ha, şu mesele ha! <laughs>
Aslında hiçbir mesele yok Kamil. Zannettiğiniz gibi çapkınlık hikayesi falan değil. Sadece kazaya uğrayan hasta bir kıza yardım etmiştim.
Oo, marifetliymiş dansözün maşallah, pek tabii pozlar vermiş.
Neredeyse ben bile inanacağım gerçek olduklarına.
Leyla tamamdır, onda o kibir, o inat varken imkansız hazmedemez bu resimleri.
Abinin dehasına inandın artık değil mi?
Sen insanı ipe verir, ipten alırsın. Zavallı Leyla, şimdi başına örülecek çoraptan habersiz 8. uykusundadır belki.
<laughs> Hadi.
Hı?